Koronavirüsle mücadele kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından ülke genelindeki tüm piknik ve tabiat alanları ziyarete kapatılmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 1 Haziran'dan itibaren normalleşme sürecinde bu alanların açılacağını duyurmasının ardından Konya'nın Hadim ilçesinde bulunan Yerköprü Şelalesi de ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Konya il merkezine 100 kilometre ve Hadim ilçe merkezine 30 kilometre uzaklıkta olan şelale ziyaretçilerine yeşilin ve mavinin muhteşem uyumunu sergiliyor. Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından şelale çevresine yapılan tesis ve piknik alanları da vatandaşların bölgede güzel vakit geçirebilmesine olanak sağlıyor.
Dünyadaki virüs salgınından dolayı uzun süredir sosyal hayatımız bizim de dünyada olduğu gibi, herkeste olduğu gibi sıfıra inmişti. Biz de doğanın suyun sesi, doğanın güzelliği nedeniyle buraya gelmeyi tercih ettik. Gerçekten mükemmel bir yer. Herkese tavsiye ederim.